Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Red Ball 4 oynuyoruz. Arkadaşlar, ben az önce bir kayıt yaptım. Ama yani şey olmadı. Kaydı sildim tekrar. O yüzden 13. bölümü bir de oynayalım. Bir daha geçelim orayı. Sonra 14. bölüme bir daha gelelim. Zaten kolaydı. Aldım. Şöyle. Sonra şöyle gelip şuradan yıldızları kapıp direkt gidiyoruz. Araba geçti arkadaşlar. Çok efsane hareketti. Bam, öldü. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şöyle arabamızı götürelim. Arabamızı yavaş yavaş götürelim şöyle. Arabam tekne mi o da belli değil. Teleferik diyelim. Teleferiğe benziyor. Şöyle geçelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burası nasıl geçilir. Şöyle hemen geçersiniz. Arkadaşlar 14. bölüme bir daha geldik. Şimdi orayı da geçeceğiz. Burası biraz zordu hatırlıyorum. Şöyle uçta bekleyip direkt şöyle zıplamamız lazım ama olmadı. Olmadı, olmadı. Şöyle bekleyelim arkadaşlar üstünde. Şöyle hızlı kaptığınız gibi zıplayacaksınız işte böyle. Şimdi şunu nasıl yapıyoruz? İlk şunu yapmayalım. İlk şunu hızlıca tabii götürüyorsunuz. Güzel bir durum oluyor. Hızlıca götürdükten sonra kayayı üstünden geçiriyorsunuz. Sonra kayanın üzerinden zıplıyorsunuz herhalde arkadaşlar. Aynen. Bak, buraları pek sevmem. Şöyle zıplayalım üzerinden. Bu sefer işte hayır. Arkadaşlar boss varmış. O gitti arkadaşlar. Boş verin. Hayır, bir canımız gitti biraz. Geç kaldık vurmakta. Bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boss'u geçemedik. Bir dahaki videoda geçeriz.